Bu dersimizde Cimatron'da plastik bir numune çizelim. Bu numunenin erkek ve dişi kalıplarını, daha doğrusu çekirdeklerini çıkartalım. Cimatron lisansı Tekyaz tarafından bize yeni ulaştığı için daha kalıp kütüphanemizi temin edemedik. Kalıp kütüphanemizi aldığımız zaman kalıp seti üzerinden de hazır kalıp kütüphanesinden de kalıp setlerimizi çıkartabiliriz. Bu arada Tekyaz'dan Selman Değerli hocamıza bize lisansı temin ettiği için teknik desteklerinden dolayı buradan teşekkürlerimizi borç biliriz. Şimdi Cimatron'u açalım. Buradan yeni bir sayfa açtım. Bunu şöyle bir kaydedeyim. Nereye? Şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu da aşağı bir indireyim. Şuradan masa üstüne bir gelelim. Nerede masaüstü? Burada. Cimatron kalıp diye bir klasörümü seçiyorum. Buraya kaydetsin diyorum. Şimdi numunemizi çizmeye başlayalım. Sketch diyorum. Şurada bir çizim açıyorum şöyle. Buradan dikdörtgene geliyorum. Dimension olsun. Hemen ölçülerini girelim. Ne olsun ölçülerimiz? 300'e 200 ölçümüz olsun. Extrude diyorum. Yönünü ters çeviriyorum. Aşağı doğru olsun. Buradan ne kadar? 100 mm olsun. Aynı zamanda buna ben 10 derece açı veriyorum. Hatta 10 biraz fazla oldu. 5 derece açı veriyorum buna. Onayladım. Bu yüzeye geldim, bir çizim açtım. Tekrar dikdörtgen yapacağım. Bu sefer free olsun. Serbest bir dikdörtgen. Ölçülendirmeye geliyorum. Şu kenar yakalamaya çalışıyorum. Referansı kapalı. Buradan ne diyoruz? Show, şöyle diyelim. Otomatik referanslar açsın. Neden açmadın? Neden açmadın? Bir bakalım. Şimdi açtık. Buradan geldik. Ölçülendirdik. Hatta böyle ölçülendirmeyelim. Buradan burası ölçülendirmeye gel. Buradan burası örneğin 120 olsun diyorum.
Tamam, bu kadar ölçü bizim için yeterli. Daha sonra bunu keseceğim arkadaşlar. Bu tarafa doğru add değil, remove olsun. Ne kadar? Ben bunu 50 mm keseceğim diyorum. Yarısı kadar. Ama bunun da açısını 10 derece veriyorum. Kesme açısını. Onayladım. Daha sonra buradan round'a geliyorum. Buralara bir radyüs atacağız. Nerelere atalım? Şu kenarlara bir radyüs atıyorum. Çevirdim. Burası. Burası. Evet. Seçmediğimiz bir taraf var mı? Belli olur şimdi. Bakalım. Her tarafı seçtik. Ne kadar olsun? 10 milimetre radyüs atıyorum buralara. Şöyle bir etrafına bakıyorum. Atladığımız bir kenar var mı diye. Herhangi bir kenarımız yok. Şu yüzeye de çizim açıyorum. Şöyle bir dik baksın. Buradan bir dikdörtgen yapıyorum. Şu yüzeyi seçtim. Şöyle bir yaklaşayım. Ölçülerine giriyorum. Şu 150 olsun. Şu da ne olsun? 100 olsun diyelim. Tamamdır. Extrude diyorum. Nerede hata yaptık? Tabii nerede hata yaptık? Çık. Biz çizimi nereye açtık? Şu yüzeyi açacağımıza bu yüzeyi açmışız arkadaşlar. Önemli değil. Şuradaki sketch'i siliyorum. Yeniden yapacağım. Project edebilirdim ama hiç uğraşmayacağım onunla. Sketcher seç. Bu yüzeye çizim açtım. Buradan bir dikdörtgen yapalım. Tekrar verelim ölçüsünü. 150 versek 150'ye 100 verdim. Extrude yap. Bunun da açısı 5 derece olsun. Çok fazla vermeyeceğim açısını. Yüksekliği de arkadaşlar kaç olsun? O 16 olsun. Onayladım. Tekrar round'dan buralara bir radyüs atalım arkadaşlar. Şöyle şurası başka. Şu kenarları da seçelim.
Şöyle kenarlarda seç. Yaklaş. Tamam. Bunu da seçtik. Şöyle bir öngörüne bakalım. Herhangi bir sorun var mı? Tamam. Ne olacaktı ölçümüz? Şöyle 5'lik olsun. 10'luk biraz fazla buna. Baktığımda tamamdır. Onayladım. Keskin bir şey kalmasın. Tamamdır. Buradan Shell'e geliyorum. Shell 2 mm şuralara kabuk veriyorum. Açtım burayı. Tekrar şurada keskin köşe kalmasın. Şuralara da bir radyüs atalım. Burası. Burası. Şöyle yaklaşıyorum. Gel buraya. Burası ve burası. Peki. Geldim buraya. Kaçlık olsun? 10'luk radyüs olsun. Keskin köşe kalmasın. Tamamdır. Arada bir kaydetmekte fayda var. Numunem bitti. Ben ne yapacağım? Bu numune üzerinden kalıbımı çıkartacağım. Dediğim gibi kalıp araçlarını kullanmadan manuel bir şekilde çekirdeklerimizi oluşturmaya çalışacağız. Devam edelim. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Buradan Face'e geliyorum. Face'e. Offset diyorum. Offset'im 0 olacak diyorum. Ve şuradan teğetliği aç diyorum. Nereye 0 offset diyeceğim? Burasını ve burasını. 0 bir offset aldık. Uzatmasın. Orijinalini korusun. Evet. Çünkü numune bize lazım olacak. Ve onaylıyorum. Evet. Yüzeyimizi oluşturduk. Yalnız yüzeyin rengiyle numunenin rengi aynı olduğu için birbirine karışmış olabilir. Buradan geliyorum. Dedim ki katıyı seç. Bunun rengini örneğin sarı yap. Numuneyi sarıya çevirdim. Daha sonra numunem bu arkadaşlar. Numuneyi buradan bir saklıyorum. Bana bu lazım. Burada dikkat ederseniz bir sürü yüzey oluştu. Ben bu yüzeyleri tek parça yapmak istiyorum. Yüzeylerden bunu dikeceğim şöyle.
Evet. Şöyle diktim yüzeylerimi. Yüzeylerimi diktim. Tek parça haline geldi. Şimdi bunun bir kesme yüzeyini yapacağım için buradan geliyorum. Sketch açıyorum. Nereye? Şuradaki düzleme bir çizim açıyorum. Geldim. Şimdi bana şunun sınırları lazım. Şu sınırlar. Bunu ne yapacağım ben? Geleceğim Add Geometry diyeceğim. Şu kenarları seçerek geliyorum şöyle. Şurayı da seçtim. Tamamdır. Apply. Evet. Şöyle bir cancel dedim. Şu sketch'i tekrar edit yapıyorum. Çünkü bunun şu ucundan şöyle bir yüzeyi açıyorum. Daha sonra şuradan da açıyorum. Evet. Buna da bir ölçü verelim. Bu uçtan bu uca kaç olsun? Şöyle genişliğimiz arkadaşlar 500 olsun. Açıyorum. Sorun değil. Daha sonra şunu da 100 yaptım. Sorun değil. Şimdi buradan Sweep'e geliyorum. Bu yüzeyi yapacağım arkadaşlar. Burada ne yaptı? Burada bir sıkıntı mı oldu? Bir bakalım. Cancel diyelim. Şurayı dönüştürmeyi unutmuşuz. Buradan Edit Sketch yapıyorum. Şöyle bir dik baktım. Neyi unutmuşuz? Şöyle bir gelelim. Şu kenarı unutmuşuz. Tamamdır. Şimdi tekrar sweep diyorum. Elemanımı seçtim. Geldim. Dedim ki çift taraflı olsun. Evet. Kaç olsun diyelim arkadaşlar. Bu size örneğin fazla tutacağım. 300'e 300 olsun şöyle. Bu da 300 olsun. Orta düzende yapabilirdik. Sorun değil. Bunu da oluşturduk. Onayladım. Daha sonra şurada Composite Curve diyorum. Şu curve'ümü seçerek Burayı bir eğriye çeviriyorum. Sebep ne? Buradaki yüzeyi kesmem lazım. Trim face diyorum. Buradan diyorum ki bu yüzeyi keseceğim. Hatta şuradan bütününü seçmesi için şöyle yapalım. Trim face diyelim. Face. Şuradan geldim. Teğetliği yakala. Komple yakaladı. Geldim, ne ile keseceğim? Buradaki eğri ile keseceğim dedim. Burayı açtım. Onayladım. Daha sonra tekrar bu yüzeyleri dikiyorum. Evet, iki tane. Bir katı gövdem var, bir de yüzeyim var. Sıkıntı değil. Bu da tamam. Yüzeylerimizi ördük. Şimdi buradan geliyorum. Tekrar Sketcher diyorum. Şu yüzeye bir çizim açıyorum. Daha sonra buradan bir dikdörtgen yapıyorum. Yerleştirdim dikdörtgenimi. Şöyle bir yaklaşıyorum. Şu genişlik 750 olsun. Çok mu oldu? Yok, normal. Şu genişlikte tabi 750 normal değil arkadaşlar. Şu yüzeyi geçmesin. Bunu ben 500 yapıyorum. Biraz daha daraltıyorum. 300. Hatta numuneyi kurtarması için 350 diyelim. Şuraya da geldim. 300 desek kurtarıyor. Hatta şunu 350 değil 450 de yapabiliriz. Sıkıntı değil. Tamamdır. Buradan extrude diyorum. Ne yöne doğru? Bu yöne doğru gelsin. Ne kadar? Şöyle bir yandan bakayım arkadaşlar. Şöyle. 100 desek. Şunu 100 yaptım. Neden olmadı? Neden olmadı? Aşağı doğru. Evet. Remove değil. New diyeceğim arkadaşlar. Hadi bir seç artık. Gel buraya.
Bir cancel yapıp Extrude'a bir daha giriyorum arkadaşlar. Seçtim. Şöyle yandan bakıyorum. Şöyle bir yandan bakalım parçaya. Aşağı doğru ne kadar? 100 olsun. Y delta. Biraz daha çıksın. 150 olsun. Çekirdeği biraz da kalınlaştıralım. Çekirdek kalın olsun birazcık. 180 yapıyorum. Evet. Buradan remove değil new yapıyorum. Yeni bir parça oluştur. Okey. Şimdi buradan geliyorum. Buradan artık 3 tane gövdem var. Numunem, dişi çekirdeğim, bir de yüzey gövdem var. Peki. Bunu nasıl yapacağız? Bunu kes diyorum arkadaşlar. Bunu keseceğim. Ne ile? Şuradaki yüzey ile keseceğim. Bakın çıktı. Evet. Remove yani yüzeyi silsin aslında, sıkıntı yok. Bana yüzey lazım diye. Eğer keep dersek yüzey kalacaktır. Ama yüzey bana lazım olmadığı için diyorum ki yüzeyi silsin. Onayladım. Bakın burada ne yaptık? Dişi çekirdeğimizi oluşturmuş olduk. Tekrar şu yüzeye gelip bir çizim açıyorum. Şöyle bir dik bakalım. Buradan dikdörtgen komutuna geldim. Dimension olsun. Hatta şöyle hiç dikdörtgenle uğraşmayacağım arkadaşlar. Hiç uğraşmayacağım. Buradan diyeceğim ki referans geometri al. Şu yüzeyi seç. Tamamdır. Buradan da extrude diyorum. Ne kadar? Yukarı doğru 60 olsun. Çekirdeğin kalınlığı. Hatta 60. Yukarı doğru 80 kalınlık veriyorum. Daha sonra aşağı doğru da şöyle yandan bir bakayım. Hatta buradan diyorum ki tel kafes gör ki şu numunenin altına düşsün. Şöyle bu kadar çıksa bizim için yeterli. New olsun. Kesinlikle bunu birleştirmiyorum. Şimdi burada cut diyorum. Cut. Kes dediğim zaman bunu keseceğim. Ne ile? Bunun ile keseceğim. Yalnız remove olmasın, keep olsun. Bize çünkü diş çekirdek lazım. Onayladım. Bu da tamam. Herhangi bir sorunumuz yok. Yalnız şöyle bir sorunumuz var. Şu numunemizde. Numunemizi gösteriyorum.
Daha sonra numuneyi gösteriyorum. Şu dişiyi de saklıyorum arkadaşlar. Evet. Bakın benim erkeğim numunenin üzerine binmiş durumda. Bunu da tekrar cut diyorum. Bunu keseceğim. Ne ile? Bu numune ile. Ne olacak? Keep olacak. Çünkü numune bana lazım. Onayladığım zaman evet. Bu da tamam arkadaşlar. Gövdeyi seçiyorum. Şu gövde rengini şöyle bir turkuaz yapacağım. Yüzeyi değil. Yüzeyi değil. Evet. İptal et. Şu yüzeyleri iptal ediyorum. Gövdeyi açıyorum. Şu gövdeyi turkuaz yap dedim. Önemli değil. Önemli değil. Yüzeyin rengini almış burada. Daha sonra arkadaşlar bunu göster, bunu göster, hepsini gösteriyorum şu anda. Şöyle bunun kesitine baktığım zaman yönünü şuradan bak. Şöyle bakarsam arkadaşlar, hatta şunu da boyalı göstereyim şöyle. Şu an bakın erkek çekirdeğim, dişi çekirdeğim ve arada numunem burada kalmış oldu. Erkek ve dişi çekirdeği bu şekilde manuel olarak kullanmış olduk. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Cimatron'da kalıp araçları varken niçin böyle manuel bir şekilde yaptın demeyin. Bazen bu da lazım olabiliyor. İşinize yarayacaktır. En azından komutları da burada görmüş olduk arkadaşlar. Kapattım bunu. Kalıbım hazır. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.